Herkese merhabalar. Yepyeni bir videodan, kargo açılış videosundan selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Evet, bugün Nescafe aldık biz, sütlü köpüklü üçü bir arada, onu göndermişler. Reklam değildir, parasını verdik aldık. Ankara'dan aldık bunu. C C Models. Coşkun abi. Neler aldık hatırlıyor musun Kıvanç derseniz yok.
Ne bileyim abi.
Vallahi hatırlamıyorum. Dur bakalım neler varmış. Bu geldi de açamadım ya. Daha yeni yeni açıyorum. Hoppa. Evet, şöyle C C model. Coşkun abiden almıştım. O göndermiş. Sağ olsun. O jelibon. Kolalı. Yenur. Evet. Neler var? Aa, bir şey almamışız ya. Oğlum o Porsche'dan bende var mı? Bir dakika. Ben bunları alalı o kadar zaman oldu ki Coşkun abi bunu unuttu sandım ben. Bak bu çok güzel bir model ya. Çok beğendiğim bir model. Aldım lisanslı bir ürün Pop Race'in. Açacağım şimdi bunu da. Bir dakika. Evet. Kutumuzu alalım. Nescafelerimizi. Abi niye düşüyorsun ya? Evet. Şöyle yetmiş beş Porsche e, Carrera. Bunu aldık. Detaylarına bakalım. Spoiler'ın altında Porsche yazıyor. Carrera'nın ön detayda normal standart Porsche. Sağ ayna yok. Standart sol ayna var. Böyle e, spoiler'ın altında Carrera R S ve yetmiş beş yazıyor. Böyle bir Hot Wheels'imiz var. Fast and Furious Porsche, ben bundan bende var diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Bakacağım. Ama ben bunu Coşkun abiden alalı o kadar çok zaman oldu ki. O da unutmamış sağ olsun. Ayırmış kendi şeye. En son şunu alacağımda göndereyim mi Kıvanç dedi. Olur abi dedim. Sağ olsun gönderdi. Hadi bunu açalım.
Pop Race'leri açmıyorsunuz mu siz? Ben açıyorum valla. Bunun rengi çok hoşuma gitti benim ya, ondan aldım. PopRace Ekrem abi. PopRace hiç sevmezsin Ekrem abi. Ekrem abimiz var. PopRace toplar ve hiçbirinin kutusunu açmaz sağ olsun. Neden diye sorduğumuzda da cevap yani vermiyor da gerçi ya. Cevap da vermiyor adam bize artık. Gerçekten çok güzel bunun rengi ya. O yüzden aldım. Baksana abi renge. Yakınlaşayım. Evet. Gold jantlarımız var. Aracın rengi gold biraz, yani bakır tonları gibi, gold gibi. İç detay, göğüs detayları çok güzel olmuş. Ortada Lambo'nun şu ortasındaki e, detayı yapmışlar. Bunun bir yeri açılıyor muydu? Açılıyor olması lazım ya. Böyle bir şey vardı herhalde. Egzoz çıkış, dur. Egzoz çıkışları. Far detayları çok güzel olmuş. Bunu da beğendim. Altı, altında bir şey yok. Şuradaki hava kanalları güzel. Kontak L P on sekiz. Bu arkası açılıyor muydu? Bir dakika, evet. Motor detayı. Abi netlesene. Motor detayımız. Güzel olmuş ya. Beğendim ben bunu. Hot Wheels F kırkın yanına koyalım şöyle. Evet. Bir kargomuz daha var. Hemen onu da açıyorum. Nerede? Nereye koydum? Orada. Ee? Ben az önce size Nescafe siparişim var demiştim değil mi? Herif latte göndermiş ya. Yaso teşekkür ediyorum. T M Z Hobi Yasin. Şöyle şey vardır. Bu ne abi? <laughs> Sağ ol Yasin. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. T M Z Yasin'den aldığımız bir modelimiz var. Bu modeli çok... Ya bu modelin diğer renkleri de var hatta bende. Bunların yanına aldım. Sonra takarım onun içine. Evet. Sıfırdan açıyoruz abi. Bunun pembesini ben almadım mı ya? Şu arka şeyi. Bunun siyahını çekmiştim herhalde.
Pembesini aldım mı? Yasin, pembesini almadıysan pembesini göndersene bana. Bu kadar açık ve net. Evet. TopArt üreticinin bir ürünü. Liberty Walk'la beraber. Custom Countach. Aa bak, Countach. Bugün Countach gecesi olmuş ya. Countach gecesi yaptık. Detaylar şöyle abi bak. Biri Liberty Walk, biri orijinali. Hatta şöyle biraz daha yaklaşayım. Tabi bu biraz daha farklı. Neden farklı? Dur, aşağı gidiyor. Dur abi. Neden farklı? Şimdi yaklaşıyoruz. Ay. <clears throat> Küfür yok. Bu Liberty Walk TopArt markasını üretti. TopArt P G M'le beraber R X yedi de üretti. Vay, sağlam yapmışlar, bu sefer açılmıyor. Abi. Hadi. Tamam. Çözüm belli. Hoppa. Bu tamam. Bak, içinde lastik var bunun. Yedek lastiği burada. Şuradaki sistemi çözemedim. Countach aslında şöyle, Countach yeni kasa eski kasa gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bu arada bunun farları da açılıyor olması lazım. Bir dakika. Hadi deneyelim beraber. Açılmıyorsa ne gülerim ha. Açılıyor lan. Hoppa. Tek far. Bu da açılıyor mu ya? O açılıyorsa bu da açılır canım. Açılmıyor. Hayko Cepkin gibi oldu. Evet. Şöyle. Abi kapıları da açılıyor bunun. Biliyorum. Evet. Şurası terse mi? Nereye açılıyordu? Burası da açılıyor da. Hah. Açılsana. E açıl artık. Hah. Oğlum kırmadım herhalde lan. Ha, oh korktum be. Abi Liberty Walk, Countach. Küntaş, Kontaş neyse işte motor detayı. Çok güzel ya. Bunun var, diğer renkleri de var bende. Evet. Bu bugün de açtık kargomuzu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sesim çok kötü olabilir. Hastayım. Toplayacağız. Düzeleceğiz inşallah be. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi kendinize iyi bakın.